Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin inşallah. Allah Resulü'nün Medine'ye hicret ettikten sonra Yahudilerin İslam'a, Kur'an'a ve Müslümanlara karşı, Peygamberimize karşı, Allah'a karşı olan tutumlarını anlatıyorduk. Bugün ise Allah Resulüne yaptıkları eziyetler ve tutumlar nedir bunu anlatmaya çalışacağız. Yahudiler Peygamber Efendimizin huzurunda ve onun karşısında konuşurken onlarla, onunla alay edercesine, kaş göz hareket ederek onu aşağılamak için her türlü imkanı kullanmaya çalışıyorlardı. Çünkü Allah Resulü'nün hak olduğunu aslında biliyorlardı. Çünkü kendi kitapları bir peygamber geleceğinin, onun adının ne olduğunun hepsi kitaplarında, hak kitaplarında, değiştirilmemiş kitaplarında yazılıydı ve bunlar onlarda mevcuttu. Nitekim daha önce ne yapıyorlardı? Müşrikleri ondan korkutuyorlardı. Bizden bir peygamber gelecek, şöyle şöyle özellikleri olacak, bizleri birleştirecek ve bizler sizleri yok edeceğiz diye bir baskı aracı olarak kullanıyorlardı. Ve Allah Resulü kendilerinden çıkmayınca bu sefer ona karşı tavır almaya başladılar. Ve Allah Resulüne alay etmek için her fırsatı kullanıyorlardı. Mesela Allah Resulüne selam verirken Esselamu aleyke diyorlardı. Esselamu aleyke ne demektir? Esselamu aleyke ya Kasım derken ölüm senin e, aley, e, ey Kasım dediler. Ne dediler? Ölüm senin üzerine olsun ey Kasım dediler. Yani Esselamu aleyküm ne demek? Selam senin üzerine olsun demek. Esselamu aleyke demek ölüm senin üzerine olsun demek. Hazreti Ayşe validemiz bu durum karşısında diyor ben dayanamadım diyor ve de onlara ben de aynı şekilde karşılık verdim diyor. Ve Allah Resulü dedi ki bırak ey Ayşe. Onlar çirkini ve çirkinleşmeyi, ona Allah çirkini ve çirkinleşmeyi sevmez. Onları kendi haline bırak ve benim söylediğim gibi söyle. Ne diyor Allah Resulü karşılık? Ve aleyküm selam diyor. Selam sizin üzerinize olsun diyor. Ve aslında onlara söylediklerini kendilerine iade etmiş oluyor. Yani Allah Celle Celaluhu ve Allah Resulü Kendisine karşı art niyetli, kötü niyetli tavra karşılık bile ne yapıyor? Güzellikle muamele veriyor. İşte bu da İslam'ın güzelliğini ortaya koydu ve İslam o üç beş kişiden başlayıp bütün cihana yayıldı. Bunun ana kaidelerinden biri de nedir? Hoşgörü ve tevazudur. Kötülüğe iyilikle muamele etmektir. Nitekim Allah Celle Celaluhu Yahudilerin bu yaptığını bizlere şu şekilde haber veriyor. Ayet-i Celile'de gizlice konuşmaktan medenilip de men edildikleri şeyi işleyen ve günah, düşmanlık ve peygambere isyanı konuşanları görmedin mi? Sana geldiklerinde Allah'ın seni selamladığı selamla selamlamıyorlar. İçlerinden de söylediklerimizden dolayı Allah bize azap etse ya diyorlar. Cehennem onlara yeter. Oraya girecekler. O ne kötü varış yeridir diyor. Evet, Allah Celle Celaluhu diyor ki ben sizin dediğinizi duyuyorum. Sizin meydan okumanızı da duyuyorum. Ama size belli bir vakite kadar zaman veriyorum. Daha çok günah işleyin, daha çok isyan edin ki ben sizin azabınızı arttırayım. Çünkü başka ayet-i celilelerde böyle beyan ediyor. Yani zulmedenler, zalimlik yapan, kafirlik eden, Allah'a isyan edenler ömürleri uzadıkça çekecekleri azabın e, zamanı daha fazla uzanıyor. Çekecekleri eziyetin daha fazla katlanıyor. Aslında Allah Resulüne Esselamu aleyke derken, ölüm senin üzerine olsun derken acizliklerini de ortaya koyuyorlar. Çünkü sen eğer haksan, doğruysan bu şeylere tenezzül etmezsin. Ne yapmazsın? Kendini küçük düşürecek, kendini bitap düşürecek, karşısındakinin, karşıdakinin önünde kendini e, sıkıntıya sokacak bir kelimeyi kullanmaz. Bu acizliktir çünkü. İşte bu da hakkın karşılığında batılın acizliğinin bir göstergesidir yine. Yine Yahudilerin yaptıkları işleri arttırmalarındaki bir sebep de onlar hep neye inanıyorlardı? Hiçbir zaman mağlup olmayacaklarına, kendilerinin seçilmiş bir millet olduğuna, kendilerinden başka bütün insanlığın kendilerinin kölesi ve hizmetçisi olduğuna, Allah Celle Celaluhu'nun onlar ne derse onu yapacağına, yapmak zorunda olduğuna haşa inanan bir topluluk olduğu için Allah Resulü'nün hak sözü onların sözüne galip geldiği zaman bu onların kinini, nefretini daha fazla arttırmış oldu. Yine Allah Resulüne geliyorlar bir grup halinde ve bazı sorular soruyorlar. Yine maksat ne? Allah Resulü'nü küçük düşürmek. Geliyorlar diyorlar ki Allah'ın Allah'a bize karşı, yani nedir? Peygamberlere karşı dinin bakış açısı nedir? İslam'ın bakış açısı nedir diye sorduklarında o da Allah Resulü ayeti celile ile haber veriyor. Allah'a, bize indirilene, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, Musa'ya ve İsa'ya verilene ve Rableri tarafından gönderilen peygamberlere iman ediyoruz.
Aralarında hiçbir fark koymuyoruz ve biz onun için Müslümanız diye ayeti celile nazil oluyor ve bunu Allah Resulü o gelen Yahudi topluluğa bunu söyleyince Yahudiler karşı çıkıyor. Diyorlar ki biz Hazreti İsa'yı kabul etmeyiz. Meryem oğlu İsa'yı kabul etmeyiz. Yahudiler onun peygamberliğini inkar ettiler ve biz Meryem oğlu İsa'ya iman edenler olmayacağız diye karşılık verdiler. Bunun üzerine yine Allah Celle Celaluhu ayeti celile indirdi ve şöyle karşılık verdi. Onlara söyle ey kitap ehli, sadece Allah'a, bize indirene ve daha önce indirilmiş olanlara inandığımızdan ve çocuğu, çoğumuzun da fasıklar olmasından ötürü bizden hoşlanmıyorsunuz. Oysa çoğunuz yoldan çıkmış kimselersiniz. Bizler fasık olmadığımızdan dolayı, bunlara iman ettiğimizden dolayı bizden hoşlanmıyorsunuz ama siz asıl yoldan çıkmış olanlarsınız diye Allah Celle Celaluhu Yahudinin durumlarını bizlere haber veriyor. Sonra yine köşeye sıkıştırmak için başka bir şeyle geliyorlar. Ne diyorlar? Allah Resulü ayeti celileyi okuyor. Ne? Ne diyor ayeti celilede? Ee, size ancak çok az bilgi verilmiştir diyor Allah Celle Celaluhu ayeti celilede. Kimler için? Kitap ehli için. Diyor ki bu sadece kendi kabilen için mi söylendi, bizim için de söylendi mi diye soruyorlar Allah Resulüne. Hem müşrikler için söylendi hem sizler için söylendi diyorlar. Ama sen diyorlar Kur'an-ı Kerim'de diyorsun ki onlara Tevrat verilmiştir, onlara açıklayıcı ve beyan edici bir Tevrat verilmiştir dedikleri zaman, yani Tevrat'ın büyüklüğünden, kendilerinin aziz olduğundan bahsetmek için böyle bir kelime kullandıklarında Allah Resulü ne Allah Celle Celaluhu şu ayeti celileyi indiriyor. Veciz bir şekilde de karşılık veriyor. Diyor ki şayet yeryüzünde ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa ve arkasından da bir yedi deniz daha mürekkep bulunsa yine de Allah'ın sözlerini yazma konusunda aciz kalır. Bu Allah'ın kelamını tüketmez. Yani bu kadar büyük denizler olsa bu bir göstermedir. İnsanların gözünde bir uyandırmadır. Yani yedi deniz kadar mürekkep olsa diyor yine de Allah'ın kelamı yazmakla bitmez. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Allah Celle Celaluhu Yahudilerin bütün tezlerini çürütmüştür. Hristiyanların tezlerini de çürütmüştür. Ama Yahudiler Hristiyanlardan farklı olarak altyapısı olan, bilgi sahibi olan ve bu bilgiyi kurnazca kullanabilen, kendilerini şeytanlarla beraber hareket edebilecek seviyede bilgiye sahip olan bir topluluktur. Nitekim burada bakıyoruz münafıklarla beraber hareket etme işleri de var. Allah Celle Celaluhu ayeti celilede onlar sizlerle beraber oldukları zaman biz de iman ettik derler diyor. Ama sizin yanınızdan ayrıldıkları zaman, şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zaman biz sizinle beraberiz, biz onlarla sadece alay ediyoruz derler diyor ayet-i celilede. Bu şeytanlardan kasıt bizim bildiğimiz şeytan değil, Yahudilerin bizzat kendisidir. Çünkü Yahudiler Medine'de ne yapıyorlardı?
Münafıkları her türlü destekle destekliyorlardı. Hem maddi destek olarak destekliyorlardı, hem ve hile, işte fesat çıkarma, Müslümanların arasını bozma hususunda onlara bilgelik yapıyorlardı. Onlara akıl veriyorlardı, onları yönlendiriyorlardı. Bunların başında kim vardı? Abdullah İbni Selül, Abdullah İbni Ümey, yani aynı kişi. E, bu isminin tamamında e, iki kısımda söyleniyor. Bu başlarında olan, bu e, münafıkların başında olan bu adam bunların yönlendirmesiyle hep devam etmiştir. Bundaki bu kin ve nefret de niyedir? Medine'de Allah Resulü gelmeseydi Evs ve Hazreç kabileleri bu adama taç giydirip ona, onu kralları ilan edeceklerdi. Allah Resulü'nün gelmesiyle bunun krallığı devre dışı kalınca bu onu kin ve nefret aracı olarak kullandı. Ama Müslümanlığı kabul etmiş göründü. Çünkü menfaati onu gerektiriyordu. Ağırlık Müslüman olunca çıkarları, ticareti Müslümanlarla beraber olmayı gerektirdiği için ne yaptı? Müslümanlardan gözüktü. Ama her zaman insanları, Müslümanları arkadan vurdu. Nerede vurdu? Bedir'de vurdu. Bedir'de üç yüz kişiyi aldı, çekti gitti. Uhud'da vurdu. Hendek'te aynı şekilde hakeza insanları yönlendirip e, tam imanı kalbine yerleşmemiş olanları da arkasına sürükleyip gitti. Ondan sonra İfk hadisesinde Hazreti Ayşe validemize iftira atılmasının öncülüğünü yaptı. Ensarla muhacir arasında kavga çıkmasını sağladı. Yani o savaşta önce bir su başında ne yapıyorlar? Ee, su alırken hiciv yapmaya başlıyorlar. Bunlar yaptırıyor kendi adamlarına. Bu sefer Ensarla muhacir karşı karşıya geliyor. Silahlar çekiliyor. Allah Resulü sonra ayırıyor. O da diyor ki siz diyor Medinelilerin ne olduğunu yakında göreceksiniz. Sizin bu yaptığınızın bedelini size ödettireceğim diyor ve fazla geçmiyor o ifk hadisesinin yaşanmasını, yani Hazreti Ayşe validemize zina isnadında bulunmanın, iftiranı atmanın önünü açan kişi oluyor. Sırf niye? Oradaki olayın peşi olarak. Oradaki başarısızlığını bu şekilde örtmek için bunu yapıyor. Ama Allah Celle Celaluhu büyük olduğu için ayet-i celilelerle Hazreti Ayşe validemizi de temize çıkartıyor. Oradaki sıkıntılı durumu da ortadan kaldırıyor. Ama önemli olan nokta nedir? Bizlerin her daim ehli kitaba karşı ve içimizdeki münafıklara karşı uyanık olmamız, tedbirli olmamız, her zaman bir fasık bize söz, söz, e, laf getirdiği zaman onun gerçek mi yanlış mı olduğunu araştırma gereğinin yerine getirilmesinden geçiyor. Rabbim uyanık olmayı ve ferasetli olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim kötülüklere ve fitneye karşı bizleri Allah'ın yolundan gitmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.